Rüyada pembe kazak görmek ne anlama geliyor? Sevgili takipçilerim merhaba, bu kanalımızda çağımıza uygun yeni modern rüya yorumları yapılmaktadır. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Rüyada pembe kazak görmek. Bu rüya genellikle duygusal dengenin sağlandığı ve ruh halinin iyi olduğu anlamına gelir. Rüyada pembe kazak görmek ayrıca kişinin psikolojik olarak çok hassas bir dönemden geçeceğini, en küçük şeyleri dahi kafasına takacağını, çoğu zaman yok yere endişeye kapılacağını ve kendisini kötü hissedeceğini bildirir. Basit şekilde çözüme ulaşabilecek sorunlar karşısında dahi kendisini güçsüz hisseden rüya sahibinin, içinde bulunduğu dönemde en yakın arkadaşlarından büyük manevi destek göreceğini ve bu sayede kendine geleceğini de bildirir. Pembe kazak giymek aşk konusunda talihin açık olması, bekarlar için karşılarına çıkacak birbirinden güzel meziyetleri olan kısmetler anlamına da gelir. Bereketli bir yaşama alamet olan rüya, sıkıntıların geçici olduğuna, ufak tefek sağlık sorunları dışında kişiyi zorlayacak herhangi bir durumun söz konusu olmayacağını da tabir eder. Rüyada pembe kazak örmek. Daha önce kaçırılan bir fırsatın tekrar geleceğini ve güzel haberlerin yolda olduğunu gösterir. Ayrıca her zaman iç sesini dinleyen kişinin, başına gelen olumsuzluklarda dahi asla pesimistliğe kapılmayacağını, elindeki imkanları en doğru şekilde kullanarak bulunduğu durumdan düze çıkmak için gayret sarf edeceğini bildirir. İlişkisinde sorunlar olan çiftlerin, çıkacakları güzel bir tatil sonrasında aralarının düzeleceğini, kişinin sevdiği insana hediyeler almak, güzel sözler söylemek ve onunla daha çok vakit geçirmek suretiyle daha iyi bir eş olmak için gayret göstereceğine de yorumlanır. Rüyada pembe kazak giymek. Pembe kazak giymek aşk konusunda talihin açık olması, bekarlar için karşılarına çıkacak birbirinden güzel meziyetleri olan kısmetler anlamına da gelir. Ayrıca nişanlanmak veya aile arasında sözlenmek demektir. Kısmet anlamına gelen rüya, evlilik habercisi olduğu gibi, yetişkin çocukları olanların düğün hazırlıklarına gireceklerine de müjde verir. Hamile bayanlar için kız bebek habercisi olan rüya son derece hayırlı ve kişi için güzel haberlerin geldiği bir dönemin de işaretçisidir.